Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, bu hafta sizin burcunuzda Merkür geri hareketinde bulunacak. İşte geldik bir kader anına. Kararlarınız sorgulanacak. Eski aşklar, ilişkiler geriye dönebilir. Kırgınlıklar konuşulabilir. İlişkileriniz, fikirleriniz, vardığınız noktayı yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir. Hızlı kararlar vermeseniz mi acaba? Ya da verecekseniz de bir daha o karara dönme ihtimalinizi de yeniden düşünseniz mi diyebiliriz. Öfkeli olmak yerine sakin kalmayı ve daha iyi düşünmeyi tercih etmelisiniz. Güneşin 16 Ocak'ta Plüton ile kavuşması ile birlikte içinde bulunduğunuz sıkıntılı, buhranlı havayı biraz daha gizemli ya da gizli, arka planda tutmak isteyeceksiniz. Bir takım gizlilikleri, gizli düşmanları öğrenebilir ya da bunlarla ilgili bildiklerinizi, uzun zamandır bildiklerinizi konuşma kararı alabilir, tepkilerinizi koymak isteyebilirsiniz. Evet, bir şeyleri iyileştirme niyetindeyseniz ya da tamamen vazgeçme, son konuşmaları yapma ise amacınız, bunları deneyebilirsiniz. İç dünyanıza yeni bir pencere açmak için bazı duvarları yıkmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Çok zorluklar geçirdiniz ama 2022 senesinin bu ilk başlangıcı sizler için yeni bir telafi süreci olduğunu gösteriyor. Merkür'ün gerilemesi de, Kova burcunda gerilemesi de belki bu yüzdendir diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz.